North oynayacağız. Bu tek videoluk bir seri. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Az, az önce bir kayıt hatası oldu da. Aynen. Bayağı bir oynamıştım. Kayıt hatası oldu. Bu üzücü. Ay, mücadele üç diyor hatta. Bunu kaldıralım. Bu yeni bir başlangıç. Bad North'u niye çekiyorum? Hazır boştaydım. Hazır bir de oyunun videosunu da çekmiştim işte shorts olarak. Dedim bir de küçük bir seri yapalım tek videoluk. Evet. Başlayalım. Kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Ayarları değiştirdiğim zaman kayıt gitmiş abi az önce. Ayar, ayar değişimi yaptım. Kayıt gitmiş. Tamam. Seviye yeniden başlayıp kapayacağım. O çok basitleştiriyor oyunu. Zor. Hem zorda oynayacağız hem de seviye yeniden başla açık olmayacak. Acaba önceki videoda söyleyip bu videoda söylemeyi unuttum. Neler var şimdi onları düşünüyorum. Önceki videoda dediğim bunun hemen önce çektiğim ama kayıt hatası olan video. Ayarları değiştireyim derken videoyu durak durdurmuşum. Olsun, onu geride bırakalım. Önümüze bakalım. Şimdi güzel bir ada verdi. Temkinli. Bakın bu beyaz bayrağın olayı temkinli. Geri tepmeyi azaltıyor. Yani bu, burayı tek başına tutabilir. Buna da şöyle dursun. Aşağı inerler. Güzel. Hızlı hızlı ilerleyelim. Arada kaydı da bakayım. Çekil ne olur çekil. Oğlum böyle öldürüyorlar. Dur açalım. Adayı çok kötü vermiş. Böyle düşündüm de. Ada harbi çok kötü. Piyade orayı tutamıyormuş. Gelin oğlum. Arkadan arkadan gir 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 gir. Tık. Onu da öldür. Yes. Sadece dört altın bulabildik ilk seviyeden. Daha önce hiç böylesini görmedim. Oyunu iki defa bitirdim. Biri normalde, biri zorda. Tabi seviye yeniden başa açık olarak bitirdim. O yüzden çok basitti. Şimdi bir sonraki tur. Az önce yanlış yaptığım bir hata vardı. Onu bu sefer yapacağım. Ne yapmıştım az önceki fail olan videoda? Yine böyle bir seçim vermişti bir sonraki tur için. Ya item alacaktım ya da ekip alacaktım. Sonra fark ettim ki ekip, ekip almamı, ekibi alacağımız bölgeyi mızraklı tek başına tutabiliyor. Aynen onu fark ettim ve döndüm. Biraz üzüldüm. Çünkü boşa gitti. İtem alamadık. Olsun. dört altında bir şey yapılmıyordu. O yüzden döndük.
Buradan toplam altı altın alacağız. altı güzel. Oyunun müziği takıldı. Yayın, kayıt devam ediyor, güzel. Şöyle burayı önlü arkalı alalım, sonra hemen arkaya geçeceğiz. Serisinden, serisinden. Ne oluyor abi? Koşun abi, koş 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 koş. Abo o ne? O büyük grup ne öyle? Bizi yemesinler. Zayiatı endişe çekmek için şöyle yapalım. Bu arada komutanlar oyunda asla ölmez. Askerleri yaşıyorsa. Direnirler, hasar yerler ve yaşamaya devam ederler. Bakın gördünüz mü? Aşağı düştü, yere düştü ve yaşadı. Olay o. Yere düşmedi aslında. Orada bıçak yedi ama komutan olduğu için ölmedi. Eğer yanında herhangi bir asker yoksa ölür ve ordu sonsuza dek gider. Ne kötü bir harita vermiş. Bir sonraki tur bu bölge yok olacak. Temkinli olan hangisi bu? Geri itme direnci diyor. Gel. Adaya girmeyeceğim. Bir bakacağım. Tek başına bu tutabilir. Tek başına tutar. Aynen, tek başına rahatça tutar. Öbür adayı da iki kişi savunabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah yani. Ama da kaçırırız, ne olacak? Ama kaçırırsak oyunu kaybediyoruz. Çok da riskli bir hamle yaptık. Tamam, bunu böyle bıraksam ben bu oyunun sonuna kadar gider. Ben şu an istediğim her şeyi yapabilirim. Gideyim kahvaltı yapayım, gideyim akşam yemeği yapayım falan filan. Hiçbir şey olmaz. Çünkü bir mızrakçı tepeyi o kadar rahat tutuyor ki. İzleyin şimdi. Bir de temkinli bir mızrakçı. Geri itme direnci var. Ben bacaklarımı uzatacağım. Mouse'u bıraktım. İzliyoruz sadece. Yapay zeka da bakın bir iyi hani. Geliyor ama bir düşündü az önce fark ettiyseniz. Falan girmesek mi dedi. Ama yapacağı bir şey yok. Bu evi yakmaları lazım.
Bir tane bile askerimiz ölmeyecek büyük ihtimal. E bu şimdi şey diyeceksiniz. E bu mızrak da çok güçlü. Oyun overpowered diyelim. Yani çok aşırı güçlü. Bu oyun çok kolay diyeceksiniz. Öyle olmuyor abi. İleride eğer bu videoyu daha oynarsak, yani seri haline dönüştürürsem onu da anlatayım. Şimdi bu video aslında tek videoluk bir şey. Seri. Mesela Bad North tek video. Ama eğer çok izlenirse, beğenilirse serisini çekerim. Savaş çekici bulduk. Mükemmel bir eşya bu. İyi ki de aldık. Neyse. Eğer oyun sevilirse durunuz beyefendi. Şunu sana vereyim. Ve seni kalkanlı yapacağım. Piyade. Oyun sevilirse bunu bitir bitiresiye oynarım. Belki ölürüz. Ama olsun, oynarım. Şu anlık ama öyle bir plan yok aklımda. Bu oyunda tek serilik yani. Bunu atacağım. Ne olursa sevilirse öbür videoları da atarım. Öyle. Burayı da rahat tutarız. Kalkanla tepeye tutsa zaten. Bakalım nasıl oluyor. Tepede tutabiliyor muyuz? Nasıl oluyor? İki tane adam öldü ya. Şuraya harcayacağım. O iki adam da olsun. Aşağıda sav- savunmak daha iyi gibi. Kalkanlılar gelin. Yetiş. İn aşağı. Tamamdır. Gelin oğlum. Kay- Video nasıl? Tamam, videolar kayıtta güzel. Şimdi o kadar güzel şeyler topladık. Az önce geldiğim yere geldim az çok. Az önce oynadığımız yere geldik. Mükemmel. beş altın. İdeal. yirmi yedi tane adam öldürmüşüz. Popüler diyor. Popüler özelliği şeydir. Daha çok asker oluyor. Aynen. Ekip büyüklüğü artı bir diyor. Seni okçu yapalım abi o zaman. Ne diyorsun? Okçumuz da olsun temizinden. Of. Bu ne? Adaya bak. Altın kaynıyor.
Bu arada eşyalar sınırsız kullanılıyor. Ya ben atmadım az önceki ama unuttuğumdan atmadım. Savaş çekici de güçlü bir eşya. Yani her türlü askeri birimi itebiliyor, paramparça edebiliyor. Bakın şimdi. Okçular geldi. Okçular biliyorsunuz. Sıkıntı. Okçulara şöyle yapıyoruz. Bizim okçuları tepeye koyalım. Durun abi burada. Ne oluyor lan? Niye bu kadar çok kalkanlımız öldü? Çok kalkanlı öldü ya. Allah Allah. Şuradaki evi yakmaya gitmediler Allah'tan. Abi çok salağız ya. Ne yaptık biz böyle ya? Çok taktik bir hata yaptık beyler. Aşırı taktik. Abo bir ev daha gidiyor, yapma. Çok teknik hata yaptık ya. İki gold'dan olduk değil mi? İki gold'umuzdan olduk. Dal abi şuna. Hayır. Kaç. Lütfen kaç. Zor olduğu nereden bakın, zor olduğu ne kadar böyle görüyorsunuz değil mi? Çok zor ya. Ha bir ben hata yaptım aslında orada ama olsun. Yine de zor, zor mu zor. Çekici de göstereyim size. Şu karenin içine gir. Tık. Gördüğünüz gibi. iki gold'dan olduk ya. Ulan sekiz gold'umuz olurdu şu an. Okçular sıkıntı ya. Okçular mızrakları gördüğünüz gibi bakın mızrakları çok rahat okçuları öldürüyor. Maalesef ki bu adayı tutamayacağız çünkü az adamımız var. Ya burayı tek iş tutmak çok zor. Olmaz. Ha burayı tek iş tuttuk desek burayı tutamayız. O yüzden buraya çıkacağız. O yüzden buraya çıkacağız değil de buraya her türlü çıkacaktık. Bu sonraki el için konuştum. Sonraki ada için. Kayda bakıyorum da sıkıntı olmasın diye. Bu video bir yirmi beş dakika olur diye düşünüyorum. Tek videoluk seri olacağı için yirmi beş dakika ideal. Tamamdır.
Evet, devam ediyoruz. Bir şeye baktım. Evet, şimdi yeni bildiğimiz kalkanlar. Kalkanlar nasıl? Şöyle abi. Mızraklar kalkanları rahat eziyor. Bu da kayıtta mıyız? Kayıttayız. Güzel. Şöyle gidin abi. Siz de gidin. Abo onlar şeymiş, dön. Bu arada önce okçuları geliştirmek gibi manyak bir şey de yapabilirim. Çünkü okçular, okçuların bakın isabetleri çok kötü şu an. Yani isabet oranı aşırı kötü. Eğer okçuları geliştirirseniz o çok yükseliyor. Yani mesela okçu bir grup, şu üç grup mesela daha gelmeden ölmüştü şu ana kadar. Bak şöyle yapacağız. Geri çıkacak bunlar. Mızraklarını halledecek. Bu kadar taktiğe gerek yoktu ama ileride öyle taktikler yapacağız. Lazım. Çok rahat yok ettik burayı. Devam edelim. Bu yem. Yani oynay-, oynayamayız bunu. Bakın beş diyor. beşte burası gidiyor. Buradan devam etmemiz lazım dümdüz. Hem biliyorsunuz ki bunun özellikleri var. Daha yüksek isabet, atış oranı ve hasara ve hasara sahip yetenekli okçular diyor. Bunu bir sonraki şeyde mi yapsak acaba? Yapamıyoruz. Yani karar vermedim ne yapacağımı ya. Hadi bunu yapalım. Yani burayı tek tek kişi bile tutarız aslında. Dur bakayım, haritaya çık yapacağım. Şuraya saldırsak mı acaba? Neyse. üç kişi saldır buraya. İnşallah mızrakçının yeteneğini açmadım diye pişman olmam. Video kontrol. Hala videodayız. Çok kontrol ediyorum çünkü az önce oynadım oynadım çöktü. Kayıt etmemiş. Üzüldüm. Bakın işte okçuların isabet oranına bakın. Tık tık. Tık tık. Arttı değil mi? Aynen. Ama öyle şeyler yapmayın ya.
Onlar şuraya mı gidiyor? Hayır. Yukarı çıkıyorlarmış. Dal dal. Lan siz değil. Şunlar dalsın. Tamam öldü. Abi yukarı çıkıyormuş orası. Geçin abi şuraya. Peki. Dal la dal. Ha. Güzel abi, onun yukarı çıkıyor olması çok üzdü bizi. Çok korktum. He, ordu kaybetmekten korktum hani. Burayı kaybetmeyiz de ordu kaybederseniz de oyunu kaybediyorsunuz yani. Böyle seviyelerde. Şimdi ne yapsak? Burayı tutar mıyız? Tutar mıyız ya? Yok, tutamayız. Burayı tutalım. Yani burada ba-, daha çok gold var. sekiz altın var burada yani. O sekiz altının hepsini de istiyorum. Buraya eksik orduyla girersek altının hepsini alamayabiliriz. Önce hangisi gelecek? İkisi aynı anda yok. Bu daha önce gelecek şu. Güzel. Kalın ya da burada. Kal kal kal. Birazdan ok atmaya başlarsınız. Aynen. Bakın izleyin. Bir tane öldü. Ne oluyor? Tamamdır.
Hadi oğlum. Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Tık tık hadi. Bu kadar. Şimdi bunlar burada duracak. Kalkanlar kalkanını sola sola doğru tutmak tutmaları gerekecek çünkü burada adamlar var. Burada tuttu mu? Rahat bir şekilde tuttu. Aynen, okçular tarumar etti şeyleri. Aslında nasıl yapsak bir şey mi? Şöyle yapacağım. Gelin abi. Durun burada. Selamun aleyküm. Bak izle şimdi. Yapamadık. Ama olsun. Çekişle vurup hepsini atacaktım. sekiz gold aldık buradan. Mükemmel. Kutsal kase mi? Ne işe yarıyordu bu ya? Oo bakın harita açıldı artık. Düz bir yol yok. Yukarı doğru gideceğiz. İster yukarı ister aşağı. Tamam, sonraki tuş. Yukarı aşağı falan ama hala sisin içindeyiz. Sise doğru iş yapıyoruz. Yani bir tane yanlış atak olursa oyunu kaybediyoruz. Bu ne? Komutunu hayata döndürebilirsin. Tamam, düşündüğüm şeymiş. Ulan yeteneklerini açalım. Yetenekler her şeyden önemlidir. Yetenek her şeyden önemli. Bu ne abi? Fena. Yani buraya da üç üç ordu kullanmak istemem açıkçası. Şeyim nereye düştü ya? Vay, elimde oynadığım şey yere düştü ya. Ha, alayım şunu. Tamamdır. Şimdi video kaç dakika? yirmi beş. Buraya da dalalım. Yani buraya nasıl dalsak ya?
Mızrakçı burayı tek başına tutar. Mızrakçıyla girmeyeceğim buraya. Hadi lan böyle. Ne olacaksa olsun. Ne olabilir ki? İki yeteneği olan bir kalkanlımız var. Herhangi yeteneği olmayan ama o iki seviye olan bir okçumuz. Bakın şimdi. Böyle şeyleri çok seviyorum bak. Bu ezikleri nasıl öldüreceğiz? Vurun oğlum. Daha iyi vurdular. Vallahi daha iyi vurdular. Aa, buradan da çıkılıyor. Nasıl yapacağız? Dur git şuraya hemen. Okla. Onu değil lan. O da bayağı kan akacak harbiden. Daha yok değil mi? Güzel. Okçu neredesin? Gel. Şöyle vur. Bu savaşı hatta bir dakika. Bak dur. Geçin. Hop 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 hop. Baksana. Mükemmel değil mi? Tık tık. Çık yukarı şimdi. Hatta gel kal burada. Adamsanız gelin. Siz burada kalın. Ne yaptınız? Bak. Bom. O yetenekler dolacak. Full okçu mu? Şaka mı bu abi? Rahat. Güzel. Oyun bizi sevdi. Okçuların harbiden isabet oranı bayağı arttı ya. Tut abi böyle. Onu da git kafayı kestik. Yes. Aa ne güzel kalkanlıymış. Şurayı da oynayıp, oynayıp videoyu bitirsem mi? Ya da bu bir seri ya. Bu bir seri olsun. Kısa bir seri olsun. Bu da mini seri tarzı bir şey. Evet, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hemen ardından öbür videoyu çekeceğim. Çünkü oyun çok hoşuma gitti. Yani hızlı iki defa bitirdikten sonra bu kadar hoşuma gideceğini hiç düşünmemiştim ama hoşuma gitti. Öylesiye bitene kadar oynarız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.